Günaydın, Cadı Kazanı'na hoş geldiniz. Tatlışkom. Ee, üçüncü kişiyi merak ediyorsunuz. Ben de bugün yetersiz bakiye, üçüncü kişi, onların ilişki boyutu ve nereye gidiyor o ilişki boyutu ve senin içinde bir tane evren kartı çektim. Okey arkadaşlar, bağımlılık çalıştırmayın. İpuçlarına odaklanın. Okey. So, hemen başlıyoruz. Daha önceden kartları çekmiştim ben. Uzo, video çok uzamasın diye size daha çok bir şeyler anlatabilmek için. Arkadaşlar, tatlışkolar, yetersiz bakiye kendine yeni bir şans yakalamış olabileceğini düşünmüş ve burada iyileşmek, bedensel veyahut da ruhsal, daha çok beden, beden dürtülerinin arkasına gitmeye, sevilmeye, pohpohlanmaya, e, <clears throat> iyileşmeye doğru gideceğini düşünmüş ama şöyle, evet, yani düşünmüş, hesapsız düşünmüş, hesaplamamış. Bunun nereye gideceğini hesaplayamamış. Çünkü hesapsız kitapsız yaptığı şeyi onu daha da çok kuyuya çekmiş. Ee, belki bedensel tatminine ulaşmıştır ama ruhsal doyumuna ulaşamamış arkadaşlar bu ilişkiden dolayı. Yani çok heyecanlı bir şekilde gitmiş. Belki size kızdı, çaresizlikten gitti. <laughs> Çok var ya öyle sizi kıskandırmak için. Ha, sen kimsin ki ben istediğimi bulurum yani, kendinden pek emin, çek, e, pek de ketun, e, kendini bir cacık zanneden bir kişi olduğu için hesapsız kitapsız ben burada her şeyimi bulurum diye kiti vermiş işte. Sonra bakmış ki yani bu ilişki, görüyor musunuz? Dedim ya, bedensel bir tek kart vardır. Ee, ruhsal, bedensel iyileşmi, iyileşeceğini zannetmiş ama iyileşememiş burada. İkinci alternatifte bedensel olarak hani tatminine u, u, e, yaşayacağını zannetmiş ama belki oraya uğramıştır, almıştır o tatminini, yani zevkini ama iyi bir şekilde e, ruhsal doyumuna erememiş. Ne diyor?
Bir işin aslı ve esası hakikata ulaşamamış. Gerçeklerle yüzleşmek zorunda kalacak ya da kalmış. Okay? Bu onun karşı tarafa kadar, üçüncü, üçüncü kişiye karşı e, düşünceleri, hisleri işte. Şimdi üçüncü kişiye bakıyoruz. Üçüncü kişi. Arkadaşım bu üçüncü kişi baştan beri bir çatışmadaymış. Yani bir rakipleri varmış. Bu kişinin kendi etrafında birileri olabilir, tutsak olduğu, bağlı olduğu. Tamam mı? Ama yine de bu heyecanına yenik düşüp e, hep korkuyla bile, heyecanla, korkuyla e, bu ilişkiye evet demiştir. Yani uğraşmış bayağı. Okay. <clears throat> Bunların arasında <clears throat> herhalde biraz uzaklık var. Çoğu zaman iletişim. İletişim de onlara problem olmuş. Neden olmuş? Bak, kısıtlı bir iletişim. Yani bu kişi dedim ya bağlı olabilir. Kısıtlı bir iletişim ve orada her an yakalanma e, durumu olabilir. Çünkü bakın, eğer ki siz hala hazırda yetersiz bakiye ile iletişimdeyseniz, aynı evde oturuyorsunuz belki ama şeyiniz yoktur, böyle nasıl söyleyeyim, iletişiminiz yoktur. Onun da gizlediği şeyler var ya burada. Okey? Yani ikisi de gizli gizli yapıyormuş bunu diyebilirim. Bak gizlilik çıktı. Yani yapıyorsa bunlar tamamen kendi etraflarındaki insanlardan ee, bunu saklayarak yapıyorlardı. Ve e, ikisinin, yani bu kişinin e, yetersiz bakiye söylemediği o kadar çok şey var ki. O kadar çok şey var ki. Evet, bunu da gizlemek için elinden geleni ardına koymamış. Ama herhalde bu yetersiz bakiye bunların şeyinin arkasına, perdenin arkasına bakmaya başladı. Ve bu ilişkinin yürümeyeceğini veyahut da çünkü doyuma ulaşmamış ya, ruhsal doyuma ulaşmamış, bedensel ulaştıysa da bile. So, ilişkilerin boyutu. Bunlar bir türlü dengeyi bulamamış. Ee, başlamışlar, vazgeçmişler. Başlamışlar, vazgeçin, vazgeçmişler. Ee, bir olumlu yol bulmaya çalışmışlar. Dengele, bunlar dengesiz tatlım. İkisi, yani ilişkilerinde denge yok. Denge düzensiz.
Düzensiz. O sebepten kısır döngüye girmiş olabilirler. Zor. <laughs> İlişkilerin boyutu ne biliyor musunuz? Şu aralar. İkisinin de blokajları var. İkisinin de blokajları var. Belki hiç iletişim yok. İkisi de birbirine e, ilerleyemiyor. Neden? Çünkü yetersiz bakiye hakikatleri görmeye başladı ya. Bu kişi de bazı şeyleri gizliyor ya. Yani bunların arasında büyük bir çatışma var tatlım. Okey. Bak görüyor musun blokajları? Beraber olamıyorlar. Belki hala hazırda ufak tefek yazışma oluyordur ama e, devamı yok gibi. Neden? Çünkü bir türlü alan genişlenmiyor, genişlemiyor alan. Ne? Bu şeye varamıyorlar. Bu da doğru çıksaydı bak bu ev. Yani bu ne demek? E, koruma alanı, birlik olmak, birlik, beraberlik, bir aile, bir sağlamlık, hangi nere, nereye ait olduğunu. Çünkü bu ters çıktı. Bunlar birbirlerini hiçbir yere koyamıyorlar. Yani ne birlikte olabilirler, ne de bir aile olabilirler. Tamamen kafa üstü çıkmış tatlım. Okay. Tamamen kafa üstü çıkmış. Siz hiç merak etmeyin. Ben her zaman söylüyorum, ilahi adalet bugün değilse yarın tecelli eder. Siz bunu duyarsınız, duymazsınız bilmiyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Hani sabırsızız ya. Sabredin arkadaşlar. Sen kalbin temiz değil, temizseydi ve elinden geleni, her şeyini yaptıysan bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Rahatlıkla o zaman bekle. Sana ne yaşattıysa sen belki bunu görmezsin ama hissedersin tatlım. Sen belki bunu görmezsin ama hissedersin. Sana ne yaşattıysa aynısını başkası yaşatır o kişilere. Bu kim olursa olsun, aileden olsun, çocuklarından olsun, ne olursa olsun bir gün olur. Sabret ve kendine odaklan. Size, sizin ne yapmanız gerekiyor? Evrenden bir kart çektim size. Bak tatlım, sen hala hazırda e, geçmişte kötü, şans, sert, travmatikler geçirmişsin. Tamam mı? Bunları yaşadın. En iyi sen bilirsin nasıl yaşadığını. Arkadaşlar burada yorumlarda bana yazıyorsun Allah belasını versin şu olsun. Demeyin, demeyin. Bırakın. Kendinize odaklanın. Şimdi kendin, sen geçmişinle yüz, yüzleşme zamanı geldi. Bunu ben hep videolarımda belirtiyorum. Kendinizle yüzleşin.
Neyin iyi, neyin kötü olduğunu en iyi siz biliyorsunuz. O insan size gelse zaten siz de egonuzu yükseltirsiniz. Başka bir şey yapacağınız yok ya. Sevdiğinizden değil. Tekrar aynı şeyleri mi yaşamak istiyorsunuz? Bunları kendinize sorun. Ben size ee, çok güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.